İbn Abbas radıyallahu anhuma قال بينما جبريل aleyhisselam قاعد عند النبي sallallahu aleyhi ve sellem فسمع نقيضا من فوقه فرفع رأسه. İbn Abbas diyor ki Cebrail aleyhisselam Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yanındayken üst taraftan bir kapı açıldı. Benzer bir ses duyuldu diyor. Hâzâ bâbu mine's-semâ futiha lem yuftah qattun illa'l yevm. Sonra dedi ki diyor, bu diyor gökten açılan bir kapı şimdiye kadar daha hiç açılmamıştı. Tamam mı gençler? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem oturduğu yerde Cebrail aleyhisselam'dan bir kapı açılıyor, kapı gıcırtısı duyuluyor. Sonra diyor ki bu daha önce hiç açılmamış bir kapıydı, ilk sefer açtı. فَنَزَلَ مِنْهُ melek. Ondan bir melek indi. فَقَالَ هَذَا مَلَكٌ نَزَلَ اِلَى الْأَرْضِ لَمْ يَنْزِلْ قَطُّ اِلَّا الْيَوْمِ. Bu melek diyor daha önce hiç yeryüzüne inmemişti, ilk sefer indi. فَسَلَّمَ وَقَالَ أَبْشِرْ بِنُورَيْنِ أُوتِيتَهُمَا لَمْ يُؤْتَهُمَا نَبِيٌّ قَبْلَكَ فَاتِحَةِ الْكِتَابِ وَخَوَاتِيمِ سُورَةِ الْبَقَرَةِ لَمْ تَقْرَأْ بِحَرْفٍ مِنْهَا إِلَّا أُعْطِيَتَهُ رَوَاهُ مُسْلِمٌ وَالنَّسَائِي وَالْحَكِيمُ. Sonra dedi ki diyor, yani iki nurla müjdeliyorum dedi diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Bir, sana Fatiha-ül Kitap Fatiha'nın verilmesi, iki de Bakara suresinin son iki ayetinin verilmesi. Kim diyor bunları okur? Bu iki surelerden sonra diyor dua ederse Allahu Teala ona istediğini illaki verir.